Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün su böreği yapacağım arkadaşlar. Su böreği için öncelikle 4 tane yumurtamı kırdım. Kabıma üzerine bir ılık çay bardağı su koyuyoruz. Tuz koyacağız. Böyle bir tatlı kaşık tuz koyuyoruz. Onları böyle şöyle elime bir karıştırayım. Yumurtalarımı karıştırdım. Malzeme bu kadar. Hemen unu ekliyorum. Sert bir hamur yoğuruyoruz. Yumuşak olmayacak. Hamurumu yoğuruyorum. Elimi bırakıncaya kadar yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Böyle sert bir hamur yoğurdum böyle. Elimi bıraktım. Böyle üzerine bir bez örtüyorum. Hamurumu 5-10 dakika dinlendireceğim. Yani 15 dakikada dinlense daha da iyi olur. Bu arada yağım da ısınıyor. 100 gram tereyağı. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Onu da eritiyorum. Bunları hamurum dinlenirken ben de iç harcını hazırlayacağım. 100 gram çökeleğim vardı. Bu da beyaz köy peyniri yağlı. Birkaç dal maydanozum vardı. Onu da doğradım üstüne. Bunları bir güzel karıştıracağım. Peynirlerin birbirine geçeceği kadar karıştıracağım. Hamurum 15 dakika dinlendi. Hemen hamurumu bezelere ayıracağım. Hamurumu 10 çeşit bezeye ayırdım. Hemen üzerine bir bez örtüyoruz. Kabuk bağlamasın diye. İlk açtığımız bezeyle hemen başlıyoruz. Bu hamurun özelliği bol unla açılması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Hamurumuzu inceltiyoruz. Hamurumuzu inceltinceye kadar inceltiyoruz. Tepsimizin boyutuna kadar inceltiyoruz. Birinci yufkam hazır. Gördüğünüz gibi böyle. İnceliği bu kadar böyle yeterli. Birinci yufkam hazır ama böyle ikincisine geçiyorum. İlk açtığım hamurun aynı inceliğinde aynı hepsini açıyoruz. Zaten 10 tane yufkamız var. Önce elimizi biraz inceltiyoruz.
Yufkalarımı hepsini açtım böyle. Aralarına birazcık un serptim. Bunu da bez koydum böyle. Bunu da üzeri için ayırdım. Bu da sonuncu yufkamız. Suyum da kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada böyle bez, yufkalarımızı açık bırakmıyoruz. Üzerine bir bez de örtüyoruz. Suyum kaynıyor. Makarna suyu gibi düşünelim. İçine 2 tatlı kaşığı tuz koydum. Hemen böyle yufkamı bırakıyorum. Yanıma da soğuk su aldım. Şöyle bir iki dakika kaynatıyoruz. Yufkam 3 dakikadır kaynıyor. Hemen birinci yufkamı alıyorum. Soğuk suya bırakıyoruz. Şokluyoruz böyle. Gayet güzel oldu. Değil mi Nehir'cim?
Evet.
Hemen elimize böyle suyunu süzüyoruz. Tepsimize diziyoruz. Tepsime birinci yufkayı haşlamadan koydum. Bu ikinci kat oluyor. İki kata bir peynir koyacağım. Böyle yağım vardı, erittim. Şöyle her tarafını gelecek şekilde yağlıyoruz. İki kata bir peynirimizi koyacağız. Böyle hazırladığımız peyniri koyuyoruz. Eşit bir şekilde ayıracağım. Şimdi ikinci yufkamızı kaynatıyoruz. Aynı şekilde koyuyoruz. Yufkalarımızı hepsini böyle yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fazla bir zor işlem değil ama birazcık uğraştırıyor.
Evet arkadaşlar, böreğimizin haşlanacak kısımları bitti. Gerçekten harika görünüyor. Annem de bu arada en üst katmanını şu anda açıyor. Yani onu haşlamayacağız, kuru koyacağız. Size göstermek istedim.
Şimdi böreğimizin son yufkasını da koyuyoruz. Sonuncusunu haşlamadım. Böreğimizi kesiyoruz. Böyle iyi mi Nehir'cim?
Evet.
Kalan yağımızı böreğimizin üstüne gezdiriyoruz. Böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi şimdi bile çok güzel görünüyor. Fırınımızı bu arada ısıtıyoruz ve fırına atıyoruz. Kızarıncaya kadar pişiriyoruz böreğimizi. Böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Nar gibi de kızardı. Evet, böreğimiz dinlendi. Hemen böyle servis edeceğim. Böreğimiz gayet çok güzel olmuş böyle.
Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Gerçekten harika görünüyor. Hemen size şöyle bir içini göstermek istiyorum. Kat kat harika. Şimdi hemen tadına bakacağım. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Harika olmuş. Çıtır çıtır kat kat harika bir börek. Biraz uğraştırsa da bence tadına değecektir. Gerçekten harika, çok lezzetli. O kadar beğendim ki ne diyeceğimi bilemiyorum ama çok lezzetli olmuş. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.